Merhaba çocuklar. Bugün size ışıl ışıl bir uyku masalı okuyacağım. Bu hikayede birçok hayvanla karşılaşacağız. Ama baş kahramanlarımız minik tilki ve babası. Bakalım onların başına neler gelmiş. Hadi hep birlikte okumaya başlayalım. Minik tilki şarkı söylüyordu. La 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 la. Baba tilki şşş dedi. Lütfen dinle. Minik tilki sustu. Ağaç tik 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 diye çok güzel bir şarkı söylüyordu. Minik tilki neler oluyor diye sordu. Ağaç şarkı mı söylüyor? Sizce ağaç şarkı söyler mi sevgili çocuklar? Hmm, cevabınızı duyar gibiyim. Bakalım baba tilki nasıl cevap vermiş? Baba tilki bu İspinoz Hanım diye yanıtladı. Yuva yapma şarkısını söylüyor. Minik tilki İspinoz Hanım'ı görebilir miyim diye sordu. Baba tilki minik oğlunu yukarı, daha yukarı, daha da yukarı kaldırdı. Ta ki minik tilki dallardan ve çalılardan yapılmış yuvayı görene kadar. Tam bu sırada yukarıdan bir fındık uçtu. Küt! Ve minik tilkinin kafasına düştü. Baba tilki ah canım oğlum diye bağırdı. Bu ağaçta bir şeyler oluyor. Aşağı bir şeyler düşüyor. Sizce ne oluyor olabilir? Hadi birlikte resimlere bakalım. Minik tilki bu bir sincap dedi. O da mı yuva yapıyor? Baba tilki bahar temizliği yapıyor dedi. İlkbaharda herkes yuvasıyla ilgilenmeye başlar. Bazıları yeni bir tane yapar, bazıları ise eskisini temizleyip yeniler. Minik tilki biz de yeni bir ev yapabiliriz diye neşeli bir çığlık attı. Hadi yüksek bir ağacın tepesine yuva yapalım. Baba tilki ağaçlar bizim için çok yüksek diyerek gülümsedi. Ağaçlar rüzgarda sallanır. Biz de fındıklar gibi aşağı düşebiliriz. Minik tilki bir fındık gibi düşmek istemem. Gerçi fındık gibi yuvarlanmak çok eğlenceli diyerek kıkırdadı. Sonra da çimenlerde yuvarlanmaya başladılar. Doğru bir çalının üstüne. Baba tilki ah diye söylendi. Bir sürü yıldız görüyorum. Minik tilki onlar yıldız değil kelebek diye güldü. Hadi yeni evimizi buraya kelebek çiçeklerinin içine yapalım. Minik tilki çiçeklerin üzerine eğildi ve geri zıpladı. Ay dikenler! Baba tilki oğluna sarıldı. Burada yaşamak çok rahat olmaz dedi. Minik tilki neşeyle otların içine daldı. Bak babacığım, bir farenin yuvasını buldum diye fısıldadı. Belki burada yaşayabiliriz. Babası fısıltıyla biz çok büyük ve gürültücüyüz diye yanıtladı. Zavallı farenin huzurunu kaçırabiliriz.
Ama minik tilki onu dinlemiyordu. Burnunun ucundan bir Yusufçuk geçti. Minik tilki Yusufçuğun peşine düştü. Yusufçukla yumuşak çimlerin üzerinde yarış yaptılar. Baba tilki yavrusuna derenin kenarında yetişti. Burası balıkların yaşadığı yer dedi baba tilki. Minik tilki suyla oynarken iyi ki burada yaşamıyoruz dedi. Burası hem ıslak hem soğuk hem de çok hızlı akıyor. Baba tilki tıpkı senin burnun gibi dedi. Minik tilki kıkırdadı ve babasını ıslatmaya çalıştı. Sonra da kıyıya kaçtı. Birdenbire yerde bir hareketlenme oldu. Topraktan minik bir tepecik yükseldi ve ufacık pembe bir burun göründü. Minik tilki bu da ne diye sordu. Sevgili çocuklar, siz bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Sizce hangi hayvan yerin altında yaşar ve pembe bir burnu vardır? Evet, doğru bildiniz. Bakalım baba tilki de aynı cevabı vermiş mi? Baba tilki, Köstebek Bey dedi. Kovuğunu ve tünellerini temizliyor. Köstebek Bey'in burnu köstebek tepeciğinde kayboldu. Minik tilki, aşağıda yaşamak istemiyorum dedi. Benim için çok karanlık. Sonra da çayıra doğru koşmaya başladı. Baba tilki, bak dedi. Tavşan delikleri ve bir sürü tavşan. Hadi biz de minik tilkiyle birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. On tane var. Baba tilki, evleri çok kalabalık herhalde dedi. Hadi artık gitme zamanı geldi. Sonra koşarak evlerine gittiler. Minik tilki yuvasına dikkatle baktı. Bizim evimiz de kalabalık olabilir dedi. Çok küçük görünüyor. Baba tilki, çünkü sen çok hızlı büyüyorsun diyerek güldü. Yeni bir eve taşınma zamanımız geldi. Sonra birlikte işte bunu yaptılar. Bütün öğleden sonra aralıksız kazdılar. İşlerini bitirdiklerinde akşam olmuştu. Minik tilki, yeni evimiz yüksek bir ağacın tepesinde ya da dikenli bir çalının içinde olmamasına seviniyorum dedi. Ya da soğuk ve ıslak bir akıntının içinde, ya da farenin evinde, ya da karanlık bir köstebek yuvasında. Baba tilki, ya da kalabalık bir tavşan deliğinde diyerek gülümsedi. O gece minik tilki yeni kazdıkları yuvalarından dışarı baktı. Mutlulukla gülümseyerek, bu ev mükemmel dedi. Baba tilki evet diyerek onayladı ve oğluna sıkıca sarıldı. Bu ev bütün evlerin en güzeli. Çünkü bu bizim evimiz.
Ve hikayemiz burada sona erdi. Şimdi size birkaç sorum var. Siz ormanda yaşasaydınız hangi hayvan olmak isterdiniz? Ve sizin nasıl bir eviniz olurdu? O evi yapmak için hangi materyalleri kullanırdınız? Evet, şimdi siz de kendinize istediğiniz gibi bir ev yapabilirsiniz. Nasıl evler yaptığınızı yorumlarda belki aileniz bizimle paylaşır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.